Herkese selamlar arkadaşlar. yirmi beşinci hafta Spor Toto tahminleri videomuzla Winners T V'de beraberiz. Bu hafta farklı bir konseptle karşınızdayım. Zaten bu aralar çok sık Spor Toto videosu atamıyoruz. Bu hafta atmışken şu formülle oynama olayını da sizlere göstermek istedim. Zaten takipçilerimiz biliyor. Ben yaklaşık bir iki üç aydır formülle oynuyorum. Soranlar oluyordu hem nasıl oynanıyor diye, onu göstermiş olurum. Hem de şey diyenler oluyordu, işte dört tek on bir çifte veriyorsun dört bin doksan altı lira tutuyor, sen nasıl üç yüz seksen dört liraya oynuyorsun diye. Şimdi onu nasıl üç yüz seksen dört liraya oynadığımı göstereceğim. Hem de bu haftaki tahminlerimi de bu videoda sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam bu videoyu özellikle bir beğeni bırakmanız ki daha fazla kişiye önerilsin bu video ve böylelikle en azından bu formülü oynamayı merak edenlere de bunu bir göstermiş olalım hep beraber. Bu şekilde bu formatı, bu konseptimizi de beğenirseniz önümüzdeki haftalarda da böyle doğrudan, e, kendi oynadığım kuponları bu şekilde ekran kayıtları alarak Spor Toto videoları olarak paylaşırım sevgili dostlar. O zaman şimdi öncelikli olarak ben ekranda bir bu haftanın tahminlerini işaretleyeceğim. Sonrasında da formülü nasıl oynuyorum, hangi programlar gerekli, süreç nasıl işliyor, sırasıyla bunları göstereceğim. Kuponu doğrudan oynayacağım. Hepsini videonun içerisinde izleyeceksiniz. Şimdi öncelikli olarak o zaman tahminlerimize başlayalım. Ben ekranda bir işaretleyeyim. Adana Demirspor Ankaragücü maçı. Burada Adana Demirspor'u son haftalarda güvenemiyoruz. Zaten biliyorsunuz bir karışık bir takım içi durum var. Dolayısıyla ben burada Ankaragücü'nün de bu aralar formu da iyi. bir iki şeklinde değerlendirdim arkadaşlar. yüzde on sekiz Ankaragücü'nün oynanması. Dolayısıyla burada bir Ankaragücü galibiyeti güzel bir sürpriz olur düşüncesindeyim. Alanya Çaykur Rize maçında bana göre çok zor bir karşılaşma. üç sonuca da açık. Bu yüzden ben burada da bir iki tercihlerini değerlendirdim. İki tarafı da gidip gelebilir. Beraberliği dışarı attım. Yüksek bütçeye oynuyorsanız, kapatabiliyorsanız tabii ki bu maçı kapalı da geçebilirsiniz. Fatih Karagümrük Başakşehir karşılaşması. Burada aslında Başakşehir'i bir tık önde tutuyorum. Güzel bir form yakaladı. Sezon başından beri ilk kez bu kadar iyi bir çıkış yakaladılar. Karagümrük de aslında formsuz ancak iç sahada biraz daha iyi bir Karagümrük var ki son iç saha maçında da Kayserispor'u dört bir ile geçmişlerdi. Bu yüzden ben Karagümrük galibiyetini de işaretleyeceğim. bir iki diyeceğim. Türkiye Ligi'nde ilk üç maçı beraberlik yazmadan geçtim. Burada umarım şans yanımızda olur. Dördüncü maç Fenerbahçe Samsunspor. İç sahada Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Sürpriz aramayacağım. yüzde doksan iki zaten şans verilmiş. Ben de tekli olarak değerlendirdim Fenerbahçe'yi. Kasımpaşa Hatay, bu da zor bir karşılaşma ama Hatay son haftalarda çok formsuz gidiyor. Bu görüntüsüyle burada galibiyet alması bana göre biraz zor. Dolayısıyla ben Kasımpaşa'nın kaybetmemesini bekliyorum. bir ve sıfır olarak bu karşılaşmada değerlendirme yaptım. Kayserispor İstanbulspor, yüzde yetmiş dört gibi yüksek bir yüzde çıkmış. Aslında Kayserispor'un son haftalardaki formu pek iyi değil. Arka arkaya beş mağlubiyet aldı ama İstanbulspor'da oldukça formsuz görünüyor ve bir mucize olmazsa bu sezon ligden düşen ilk takım olacaklar. Kayserispor her şeye rağmen kendi evinde daha iyi bir performansı var ve bu kötü gidişatı da bu maçla beraber dur diyebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden tekli olarak Kayserispor'u değerlendirdim. Konyaspor, Antalyaspor bu haftanın risk aldığım teklerinden birisi. Sergen Yalçın yönetiminde üç maçta beş puan çıkaran, kaybetmeyen Antalyaspor'un özellikle karşısında çok formda olmayan bir Konyaspor varken burada üç puana uzanabileceğini düşünüyorum. Sergen Yalçın ve ekibine bu maçta güveniyorum. yüzde kırk iki gibi çok da yüksek olmayan bir oynanma yüzdesi var. Bu da bana açıkçası cazip geldi ve risk alarak bu haftanın bu şekilde tekli tercihlerinden birisi olarak değerlendirdim. Pendikspor, Beşiktaş. Burada da Beşiktaş son iki maç çıkış içerisinde kötü gidiyorlardı. Karagümrük ve onun öncesinde Rize galibiyetleri var. Fernando Santos da takımın başına geldi. Takımda bir toparlanma görünüyor. Pendikspor altı maçtır kazanamıyor. Beşiktaş çıkışını bu maçta da sürdürebilir. Tekli olarak Beşiktaş'ı değerlendirdim. Sivas Gaziantep, bu da bir tık zor bir karşılaşma. Ama burada Bülent Uygun'dan sonra Sivasspor da toparlandı her ne kadar son maç Samsun'da kaybetse de ve karşısında da fena forma sahip olmayan bir Gaziantep olsa da kendi evinde son maç Galatasaray'dan puan alan Sivasspor'un Gaziantep karşısında da puan alabileceğini düşünüyorum. bir sıfır olarak bu maçı değerlendirdim. Trabzonspor Galatasaray Türkiye Ligi'nde haftanın en önemli ve aynı zamanda da bana göre en zor karşılaşması gayet tabii ki üç sonucu da açık bir karşılaşma. Galatasaray'ın bu maçta bir puan kaybını da izleyebiliriz. Tabii burada ben normalde kapama hakkım olsa bu maçtan yana kullanırdım. Ama çift seçenekli geçeceğim için bu karşılaşmayı sıfır iki diyeceğim. Yine de Galatasaray'ı çok doğrudan bir şekilde karşıma alamadım. Sürprizi beraberlikle arayacağım. Yine bütçesi yüksek olanlar bu maçı kapatıp e, sonucu bekleyebilirler. üç ihtimale de açık bir karşılaşma. Köln Dortmund, burada da Dortmund iyi başladı sezonun ikinci yarısına. Darmstadt galibiyeti var. Köln de çok formda değil. Heidenheim beraberliğiyle başlasa da burada yüzde on üç gibi çok düşük bir oynanması var. Bir sürpriz arayışına gideceğim ben burada. Dortmund yıkılırsa ve özellikle de Köln kazanırsa çok güzel bir sürpriz yakalamış oluruz burada. Leipzig Leverkusen Almanya'da gerçekten de çok zor bir karşılaşma. bir iki diyeceğim ben burada. İki taraftan birinin kazanmasını bekleyeceğim. Burada sonuç ne olursa olsun bana göre sürpriz olmaz. üç ihtimale de açık bir karşılaşma. Bournemouth Liverpool. Liverpool net favori tabii ki ama Bournemouth'ta Tottenham'a karşı kaybetmişti son maç. Öncesinde iyi bir formları vardı. Burada bir sürpriz de gelebilirse yine Toto'yu ikramiye götürebilir ki Liverpool yüzde yetmiş dokuz oynanma çıkmış. Ben beraberlikle bu maçta bir sürpriz denemesi yapacağım. yüzde on bir eğer yakalarsak Çok güzel bir sürpriz olur. Valencia Bilbao oynanma yüzdelerinden de anlaşılacağı üzere genelde Toto oynayıcılarının kapatarak geçtiği bir karşılaşma. Zor bir karşılaşma. Ben burada biraz daha e, her ne kadar Valencia arka arka üç galibiyet alsa da Atletik Bilbao'nun genel formu Valencia'ya nazaran daha iyi görünüyor. Bu yüzden Atletik Bilbao'nun kaybetmemesini bekleyeceğim bu karşılaşmada. sıfır iki olarak değerlendirdim. Son maç Real Betis Barcelona. Real Betis gerçekten de özellikle kendi evinde çok etkili bir takım ve bu maç Barcelona'ya zorluk çıkarabilirler. Bir tercihiyle bir defa sürprizi arayacağım. Yanına da Barcelona kazanırı da aldım. bir iki olarak değerlendirdim. Sürpriz arayanlar bu maçı kapatıp yine beraberlikle bir sürpriz beklentisi içine de girebilirler. Şimdi genel olarak bu haftanın tahminlerim bu şekilde. Daha önceki videolarımda yaptığım gibi dört tek on bir çifte olarak şablonumu hazırladım. Şu an ekranın alt kısmında gördüğünüz gibi Nesine'de dört bin doksan altı lira tutuyor. Benim şu an Nesine bakiyemde üç yüz seksen dört lira var. Ben bu kuponu üç yüz seksen dört liraya formüllü olarak oynayacağım. Şimdi de gelelim formül oynama kısmına. Bunun için birkaç tane farklı sistem var. Bunu YouTube'da zaten formüllü oynama diye yazarsanız karşınıza bu sitelerin kanalları gelecektir. Ben burada kullandığım, e, programı ve siteyi videonun içerisinde göstereceğim. Kendim de birkaç aydır deniyorum. Gayet güzel, sorunsuz bir site. Şimdi öncelikli olarak bir çarpı iki ekstra programı var. Ben bunu indirdim. Bunu nereden indireceğinizi de az sonra gösteririm. Burada haftalık olarak bir defa bu programı ben elle manuel olarak girip kaydediyorum. Sonrasında bu program üzerinde biraz önce yaptığım gibi kuponumu kaydediyorum. Mesela başlayalım. Aynı kuponu buraya yazıyorum. bir ikilerle başlamıştık. Şöyle hızlı hızlı işaretleyeyim. Fenerbahçe tek, Kasımpaşa bir sıfır dedik. Kayseri tek, Antalya tek, Beşiktaş tek, Sivas bir sıfır, Trabzon sıfır iki, Dortmund bir iki, Leipzig bir iki, Liverpool sıfır iki, Bilbao sıfır iki, Betis de bir iki sevgili dostlar. Sonra bunları buraya işledikten sonra next diyorum, ileri, ileri diyorum. Burada şimdi, e, bunu onayladığımda şu şekilde yapıyor. Bize yüz doksan iki kolon iki liralık, yani iki lira tutarında yüz doksan iki tane kolon çıkartıyor. Burada formülize ediyor ve diyor ki on beş şansın yüzde dokuz nokta dört, yani burada on dört garantili olarak bunu oynuyorsunuz. Eğer on beşte on beş yaparsa ana şablonunuz, bunu yüzde dokuz oranında kolonlarınıza on beş denk gelme şansı var. Ama on iki ve on üç, on dörtleri ise kolonlarınızda topluyorsunuz. Yani bunun en büyük farkı Nesine'de oynadığınızda on iki, on üç, on dörtleri alt segmentleri alamıyorken bunda hepsini alabiliyorsunuz. Bunu ileri diyorum. Buradan next diyorum. Buradan da kaybedeyim. Hemen hızlıca oynama kısmına geçeyim. Burada mesela masa üstüne kaydedeceğim ben. Buraya da bir tane isim vereceğiz. YouTube video diyelim.
Bunu buraya kaydediyorum. Ondan sonra bunu buraya da kaydediyorum ki buradan da programdan da daha sonra kontrol edebiliyorum bunun ne olduğunu. Aynı ismi vereceğim buraya da. Kaydedeceğim. Sonra burayla bir işim kalmıyor. Bunu kapatıyorum. Sonra nesine ve diğer kullandığım aracı site üzerinden devam edeceğiz. Şimdi bunu oynamak için de aracı bir site var. Bu da Spor Toto Plus sitesi var. Ben burayı tesadüf YouTube'da araştırırken buldum. Bunu da kullanıyorum. Güzel. Burada aylık olarak abonelik oluyorsunuz ve bu oluşturduğunuz kolonları nesine üzerine aktarıyorsunuz. Onu da nasıl yapıyorum? Bu arada bir çarpı iki ekstra programını da bu site üzerinden indiriyorsunuz. Burada Download bölümü var. Buraya geldiğinizde burada zaten bütün indireceğiniz şeyler çıkıyor. Detaylı video, anlatımlı videolar da yapmışlar nasıl yükleyeceğinizle ilgili. Buradan izleyebiliyorsunuz. Ben buradan kupon yükle diyorum. Buradan dosya seç diyorum. Masa üstündeki dosyamı seçiyorum. Yükle diyorum. Buraya getiriyor. Buraya bir isim veriyorum. Ben gene aynı diyeyim. YouTube video kupon diyelim buraya. Kaydet ve oyna diyorum. Biraz sonra nasıl kontrol edeceğinizi de söyleyeceğim. Buraya getiriyor. yüz doksan iki tane kolon yapacak bize. Oyna dediğimde nesine aktarıyor beni. Gördüğünüz gibi şu an bakiye kısmında üç yüz seksen dört lira var. Burada bir eklenti var. Bunu da yine biraz önce gösterdim. Siteden eklentiyi de indiriyorum. Bu eklentiye otomatik olarak az önce kaydettiğim kolonların hepsi geliyor. Buna Spor Toto oyna dediğim anda da kolonları şu an sağda gördüğünüz şekliyle yüz doksan iki kolonu oynamaya başlıyor. Biraz sonra kolonları oynadığında sayfayı yenilediğimde bu bakiye sıfır olacak. Ben de kuponlarım kısmından size o kuponların nasıl oynadığını da göstereceğim sevgili arkadaşlar. Yani bir çarpı iki ekstra programı lazım. Bu eklenti lazım. Spor Toto Plus eklentisi ki bunları da Spor Toto Plus sitesinden indirebiliyorsunuz. Akabinde de dediğim gibi biraz önce gösterdiğim gibi kaydediyorsunuz. Şu anda kolonların hepsini oynandı. Tamam diyorum. Buradan mesela sayfayı yenileyim. Baki sıfıra düşecek. sıfır altmış dörde düştü. Kuponlarım diyorum. Buradan Spor Toto'ya geliyorum. Burada gördüğünüz gibi hep tekli kolonlar oynuyor. Onu da göstereyim mantığını. Bu şekilde on beş tane tek atıyor arkadaşlar. Böyle iki liralık kolonlar yapıyor bize yüz doksan iki tane. Onu da öyle bir formülize ediyor ki on beşte on beş yaptığınızda kolonların içerisinde atıyorum yirmi tane on iki denk geliyor. on üç işte yedi sekiz tane denk geliyor. on dörtten bir iki tane denk geliyor. Onların hepsini ayrı ayrı hesaplıyor bu şekilde. Böyle kuponlar yapıyor. Ben kendim böyle oynuyorum. Yani biraz önce gösterdiğim şu dört bin doksan altı lira kuponu gördüğünüz gibi üç, bakın burada üç yüz seksen dörttü bakiye. Bu pencerede de oynanmış hali üç yüz seksen dört lira buradan düştü. Yani aynı kuponu üç yüz seksen dört liraya oynamış oluyorum. Böylelikle daha az bütçe harcıyorum. Şansımı artırıyorum. Daha yüksek kuponlarda yapabiliyorum. Özellikle ortak oynuyorsanız çok mantıklı. Benim de kendi oynadığım arkadaşlarım var mesela. Biz beş kişiyiz. Her hafta beş tek, beş çift, beş kapalı.
bin iki yüz elli lira oynuyoruz formülde. iki yüz ellişer lira veriyoruz. Çok ucuz. Mesela burada göstereyim size. beş tek, beş çift, beş kapalı kaç para tutuyor? Bunu da göstereyim. Videoyu bitirelim ondan sonra. Mesela bunu rastgele şu an işaretlemeleri yapıyorum. Tahmin değeri yoktur bu işaretlediklerimin. Şu şekilde mesela şu kupon Nesine'de on beş bin beş yüz elli iki lira tutuyor. Biz bunu bin iki yüz kırk sekiz liraya oynuyoruz. Yani beşe böldüğünüzde kişi başı iki yüz elli lira. Böylelikle büyük bir bütçe de gitmiyor. Her hafta keyif amaçlı atıyoruz. İşte on üç on dört yakaladıklarımız oluyor. Geçen hafta on dörde kadar çıktık ama ikramiye değeri pek olmadı. Düşük bir ikramiye verdi. Bu şekilde oynuyoruz. Yani formülle oynamak düz oynamaktan daha mantıklı ve daha az maliyetli sevgili dostlar. Tabii kolonları nasıl kontrol edeceğinizi söylemeyi unuttuk. Onu da hemen yapayım. Mesela buraya geliyorum, yüklediğim kuponlarım diyorum. Spor Toto Plus sitesinde burada gördüğünüz gibi az önce kaydettiğim kupon seçiyorum. Böyle aşağı indiğimde burada kolonlarımın kaçta kaç gittiğini gösteriyor. Çünkü o Nesine'ye bir sürü tekli kolon yaptığı için oradan takip etmek mümkün değil. Buraya sonuçlar geldikçe buraya giriliyor sonuçlar maçlar devam ederken de buradan da kaç kolonumun kaçta kaç gittiğini görüyorum. Bütün sonuçlar açıklandığında da burada on dört, on üç, on iki kaç tane ikramiyem varsa adedi yazıyor. Zaten hemen anında buraya verilen ikramiyeleri de yazıyorlar. Alt tarafta da kolonları bu şekilde göstermişler. Bunlar yeşil ya da kırmızı olarak kazanan ve kaybedenler de oynandıkça buraya giriyor. Sonuçları da buradan bu şekilde takip ediyorum sevgili dostlar. Böylelikle bu videoda da bunu da göstermiş oldum. Yine yorumlar kısmına takıldığınız şeyler varsa sorabilirsiniz. Ben de oradan cevaplandırayım arkadaşlar. Bu haftaki tahminlerimizi de paylaşmış oldum. Ben kendim de üç yüz seksen dört liraya oynamış oldum. Dilerseniz bu kupona yakın kuponlar tercih edebilir ya da aynısını da şansınız ortak olmak isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu haftaki videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi beğenileriniz çok önemli. Güzel bir beğeni yaparsanız şu videoyu biraz fazla kişiye ulaştıralım ki formül oynama konusunda da bilgilendirmiş olalım. E, gene dileyenler yorumları da yazabilir ya da beğenileriyle de belli edebilir. Önümüzdeki haftalarda da bu şekilde kendi oynadığım kuponları yapabilirim. Hem daha kısa video süreleri olur. Bu video biraz detaylı anlatmaya çalıştığım için sistemi biraz uzadı ama artık önümüzdeki hafta doğrudan kuponumu işaretler. E, Spor Toto Plus üzerinden Nesine'ye aktarıp oynarım. Böylelikle her hafta sekiz on dakika aralığında video süreleriyle Spor Toto tahminlerimi ve kendi oynadığım Spor Toto kuponumu sizlere aktarırım. Hem beni de çok yormaz, sizlere de çok uzun süre vaktinizi almaz. Bu konudaki görüşlerinizi de bekliyorum. Şansımız bol olsun. Güzel bir Spor Toto haftası diliyorum herkese arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.